Benim için Özgen Demirel, yani Antalya Şehir Hastanesi'ndeki psikiyatri servisindeki doktorun hiç katilden bir farkı yoktur. Cinayete teşebbüs etmiştir. En yakınım altmış beş yaşında damar tıkanıklığı var. üç hafta verilmedi. Verilmemiş ilaçlar. Beyin damar tıkanıklığı ne demek? Ölüme sebep olur. Bunu bilerek yapmış. Bak, bilerek yapmış. Sen niye vermiyorsun? Cinayete teşebbüs benim için katil. Katilsin. İkincisi, ee, ne diyecektim? E, Modiwake ilaç vermiş. Psikotik bipolar diye heyet raporu var diye ben sana söyledim. Şizofren mi bipolar mı e, ne oldu demans mı belli değil demiş. Verdiği ilaçlar Modiwake ve şizofren ilaçları vermiş büyük ihtimal. Modiwake ne demek? Psikotik bipoları arttırıcı. Bilerek vermiş. Katil. Dördüncü her gittiğimde daha da deliriyor. Bu arada e, orada Mustafa diye şahıs var şimdi. O gitmiş. E, o da delirtiyor arkadaşlar. Bu arada şizofren yakını olan var. Şey, e, şizofren biri var. E, yavaş yavaş deliriyormuş. Ben neyse. Daha otuz beş yaşında mı ne Mustafa, ne alaka orada? Deneyimsiz. Al beş e, düşmüş. Bak altmış beş yaşında düşmüş. Kafa gitmiş. Böyle yapıyor. Oynuyor, ceplerine bakıyor. Adamlar var diyor. Çalıyormuş kıyafetleri. Kafa gitmiş. Yani özürlü yapmış resmen. Demans yapmış. Nöroloji dedi ki demans yapmış ilaçlar dedi. Öldürürlerdi e, yakınını dedi. Nasıl vermiyorlar bu ilaçları dedi. Düşmüş. Buraları mosmor ve hiçbir şey bana söylenmiyor. Antalya Şehir Hastanesi bana hiçbir şekilde geri dönüş yapmadı. O, o şahısı oradan çıkarmak yetmiyor, tamam mı?